Herkese merhaba. Apple Watch Series yedi on beş Ekim Cuma günü itibariyle yurt dışı ile aynı anda Türkiye'de de satışa sunuldu. Bu videomuzda öncelikle Apple Watch Series yedi kutusundan çıkarıyoruz ve kutudan neler çıktığına bakıyoruz. Sonrasında ise Apple Watch Series yedinin sunduğu yeniliklere ve ilk izlenimlerimize yer veriyoruz. Apple Watch Series yedi, Apple'ın on dört Eylül'de gerçekleştirmiş olduğu ürün tanıtım etkinliğinde tanıtımını gerçekleştirdiği yeni ürünlerden bir tanesi olmuştu. Bu ürünün piyasaya çıkışı iPhone on üç serisinin sonrasında gerçekleşti ve tıpkı iPhone'larda olduğu gibi Türkiye'deki tüketiciler Apple Watch Series yedi için de fazla beklemediler. Yurt dışıyla Amerika ile aynı anda Apple Watch Series yedi Türkiye'de de satışa sunuldu. Kutu açılışına geçmeden önce seçenekler ve fiyat hakkında bilgi vereyim. Apple Watch Series yedi kırk bir milimetre ve kırk beş milimetre olmak üzere iki farklı kasa boyutuyla kullanıcılara sunuluyor. kırk bir milimetrelik kasa boyutunun fiyatı dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Eğer büyük boyutlu, benim de bileğimde olan kırk beş milimetre kasa boyutlu versiyonu tercih ederseniz o halde dört bin altı yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. Bu arada Apple'ın Apple Watch S E ve Apple Watch Series üçü de daha uygun fiyatlı Apple Watch seçenekleri olarak piyasada tutmaya devam ettiğini belirtelim. Geçen yılın Apple Watch Series altı modeli ise satıştan kaldırılmış durumda. Bu arada renk seçenekleri de Apple Watch Series yedi ile birlikte daha da zenginleşti ve farklılaştı. Apple bu yıl beş farklı renk seçeneğini kullanıcılara sunuyor. Her biri alüminyum kasayla geliyor ve sadece G P S özelliği mevcut durumda. Bunu da belirteyim. Geçen yıl bildiğiniz gibi mavi ve Product Red yani kırmızı renkler gelmişti. O renkler yine mevcut ancak tonları biraz daha farklılaştırılmış. Yeşil renk bu yıl yeni gelen seçeneklerden bir tanesi ve oldukça çekici görünüyor. Bir de bileğimde görmüş olduğunuz gece yarısı rengi var. iPhone on üç serisinden bildiğimiz renk. Aynı şekilde ışığa tuttuğunuzda, biraz detaylı baktığınızda koyu lacivert bir renk tonunu saatte görüyorsunuz. Ona eşlik eden bir spor kordonda Apple Watch Series yedi ile birlikte geliyor ki zaten birazdan bakacağız ona. Bir de yıldız ışığı var. iPhone on üçte görmüş olduğumuz yıldız ışığı rengini Apple Watch Series yedide de görüyoruz. Altınla gümüş arasında hoş bir tonda bu yıldız ışığı renk seçeneğinde sunuluyor. Bu girizgahı yaptıktan sonra gelin şimdi kutu içeriğinden bahsedelim. Tıpkı daha önceki Apple Watch modellerinde olduğu gibi dikdörtgen şekilli kordonla saatin kasasının birbirinden ayrı olduğu iki farklı kutu var ve bunlar da hoş bir, e, kartonla paketlenmiş durumda. Apple'ın iPhone on üç ile birlikte sunmuş olduğu yeni kutu açma mekanizması Apple Watch Series yedinin kutusunda da var. İki kulakçığı yırtarak kasanın içinde olduğu kutuyu açabiliyorsunuz. Daha önce görmüş olduğumuz ambalajın etrafını saran naylon kaldırılmış durumda. Kasanın bulunduğu kutunun kapağını kaldırdığımızda bizi kılıfa sarılmış şekilde Apple Watch Series yedi bekliyor. Ve hemen yanında da garanti belgesi, kullanma kılavuzu ve şarj kablosunun, şarj aksesuarının olmuş olduğu bir bölüm var. Orada da bunları bulabiliyorsunuz.
Apple Watch Series yedinin önemli özelliklerinden bir tanesi Apple Watch Series altıya göre yüzde otuz üç oranında daha hızlı şarj olması ve bunu da kutudan çıkan özel şarj aksesuarıyla gerçekleştiriyor. Geçen yıllardan bildiğiniz gibi Apple Watch'ların kutularından çıkan şarj aksesuarının ucu A tipi U S B'ydi. Artık Apple'ın bunu C tipi U S B'ye çevirdiğini görüyoruz. Yani MacBook'lara, iPad'lere takarak, U S B C portlarına takarak Apple Watch'u şarj edebilirsiniz. Veya Apple'ın satmış olduğu yirmi watt güç çıkışlı adaptörleri kullanabilirsiniz veya piyasadaki üçüncü taraf aksesuar sağlayıcılarının ürünlerini tercih edebilirsiniz. Bunlarla Apple Watch Series yediyi kutudan çıkan, e, şarj aksesuarını kullanarak, bunu da belirtmem gerekiyor, yüzde otuz üç oranında daha hızlı şekilde şarj etmeniz mümkün oluyor. Apple'ın belirttiğine göre sadece sekiz dakikalık bir şarjla sekiz saatlik uyku takibi yapmak mümkün oluyor ki bildiğiniz gibi geçen yıl uyku takibi özelliği gelmişti. Artık Apple Watch'ları gece başucunu koyup şarj etmek yerine bilekte tutup uyku takibi yapmak mümkün oluyordu ve bunun için de saatin şarjının yeterli olması gerekiyordu. İşte hızlı şarj özelliği Apple Watch Series yedi sahiplerinin gece yatarken ihtiyaç duyacakları saat enerjisi sağlayacaktır. Hızlı şarj ise sabah kalktığınızda Apple Watch Series yediyi şarj aksesuarına yerleştirip şarj etmeniz için yeterli zamanı size sağlayacaktır. Çünkü dediğim gibi hızlı şarj özelliği var. Sıfırdan yüzde seksene sadece kırk beş dakikada ulaşabiliyor. Geçen yılın modeline göre daha hızlı bir şekilde Apple Watch Series yediyi de şarj etmek mümkün oluyor. Hazır söz açılmışken şarj aksesuarından pil tarafında, şarj tarafında gelen yeniliklerden bahsetmiş oldum. Bu arada pil ömrünün daha önceki Apple Watch modellerinde olduğu gibi on sekiz saat olduğunu belirtelim. Yani sabahtan akşama bir günü tek bir şarjla rahat bir şekilde çıkarmanız mümkün olacaktır. Bileğimde görmüş olduğunuz Apple Watch Series yedi ile birlikte. Diğer kutuda ne var? Diğer kutuda da Apple Watch Series yediye eşlik eden spor kordon var. Saatin rengine uyumlu. Hangi rengi seçerseniz ona uygun renk seçeneğinde bir spor kordonda Apple Watch Series yedinin kutusu içerisinde, ambalajı içerisinde bulunuyor. Ve sonra geliyor saatin kurulumunu gerçekleştirmeye. Bunun için de bir iPhone'a ihtiyacınız var. iPhone'un da iOS on beş sürümüyle yüklü olması gerekiyor. Apple Watch'ı açtıktan sonra iPhone'un yanına yaklaştırdığınızda iPhone ekranında bir pencere açılıyor ve buradan da kurulum işlemlerine başlayabiliyorsunuz. Kurulum esnasında karşınıza çeşitli ekranlar çıkıyor. Bunlardan, seçeneklerden istediğinizi tercih ederek tercihlerinizi belirleyebilirsiniz. Daha önce bir Apple Watch kullandıysanız eski saatinizin yedeğinden yeni saatinizi kurabilirsiniz veya benim yaptığım gibi saati Apple Watch Series yediyi yeni bir saat olarak kurabilirsiniz. Kurulum işlemleri yaklaşık on dakika gibi bir sürede tamamlanıyor ve saat kullanıma hazır hale geliyor.
Bu sırada Apple'ın sunmuş olduğu iPhone'da gösterilen kılavuzu kullanarak Apple Watch Series yediyi nasıl kullanabileceğiniz konusunda biraz daha iyi şekilde fikir sahibi olabilirsiniz. Peki Apple Watch Series yedi kullanıcılara neler sunuyor? Öncelikle Apple şimdiye kadar bir Apple Watch'ta sunmuş olduğu en büyük ekranı sunuyor. Ekran geçen yılın modeline, yani Apple Watch Series altıya oranla yüzde yirmi daha büyük. Apple Watch Series üç ile karşılaştırdığımızda ise o saatteki ekrana göre yüzde elli oranında daha büyük bir ekran var. Apple bunu Apple Watch Series altıda da görmüş olduğumuz ekran çerçevesini yüzde kırka yakın oranda incelterek gerçekleştirdi ve böylelikle neredeyse saatin yüzünün tamamını kaplayan büyük bir ekran kullanıcılara sunuluyor. Hatırlayacak olursanız WatchOS sekiz incelemesinde Apple'ın yenilikleri daha çok Apple Watch Series yedinin büyüyen ekrana göre yaptığını söylemiştim. Gerçekten de büyüyen ekranla birlikte Apple Watch'un ekranını çok daha verimli bir şekilde kullanmak mümkün oluyor. Örneğin saatin ekranında görmüş olduğunuz parola ekranı. Burada tuşlar büyük boyutlu ve parmağınızda en büyük boyutlu parmaklarla bile rahatlıkla tuşlayacağınız hale gelmiş durumda. Büyüyen ekranın dışında hep açık ekran özelliği yine mevcut ve Apple'ın belirttiğine göre hep açık ekran, yani ekran karartıldığı durumda, bekleme durumundayken eskisine göre yüzde yetmiş oranında daha aydınlık. Böylelikle saati çok daha rahat bir şekilde görmeniz mümkün olacak. Tabii ki Apple bunları yaparken pil ömrünü de göz ardı etmiyor. Dayanıklılık konusunda da Apple Watch Series yedi seleflerine göre daha ileri bir noktada bulunuyor. Apple bu saatin şimdiye kadarki en dayanıklı Apple Watch olduğunun altını çiziyor. Üstte görmüş olduğunuz cam biraz daha kalınlaştırılmış ve sağlamlaştırılmış. Öte yandan I P altı X derecesiyle belgelenen toza dayanıklılık özelliği var. En küçük toz parçacıklarına bile dayanıklı bir akıllı saat Apple Watch Series yedi. Bununla birlikte daha önce görmüş olduğumuz elli atmosfer basınca kadar suya dayanıklılık özelliği yine mevcut durumda. Yani gelen yeniliklerle birlikte Apple Watch Series yedi zorlu doğa koşullarında, zorlu doğa sporlarında oldukça dayanıklı şekilde sahiplerinin yanında bulunmaya devam edecektir. Akıllı saatin büyüyen ekranına uygun şekilde sunulan yeni kadranlar var. Bunları doğrudan Apple Watch Series yedi üzerinde ayarlayabilirsiniz. Zaten yeni kadran ekleme ekranına girdiğinizde yeni kadranları en başta göreceksiniz. Dünya saatleri veya büyüyen modüler e, saat kadranı, bunlar yeni gelen e, saat kadranları olarak dikkat çekiyor. Bununla birlikte kontur olarak adlandırılan ve bununla birlikte kontur olarak adlandırılan ve Apple Watch Series yedinin ekranın kenarlarını verimli bir şekilde kullanan saat kadranı da yeni saat kadranının seçenekleri arasında bulunuyor. Apple Watch Series yedinin ekranı kenarlara doğru bir kavis görünümü oluşturuyor ve bu da saatin kasasıyla ekranının bütünleşik bir görünüm oluşturmasına olanak sağlıyor. Gerçekten oldukça hoş tasarım unsurları Apple Watch Series yedide bulunuyor. Apple Watch Series yedide WatchOS sekiz yüklü olarak geliyor. Zaten daha önce yayınlamış olduğumuz WatchOS sekiz incelemesinde Apple'ın akıllı saatlerine getirmiş olduğu yeniliklerden bahsetmiştik. Apple Watch Series yedi sahipleri de bu son sürümü sunmuş olduğu tüm yeniliklerden en iyi şekilde yararlanma imkanına sahip oluyor. Apple Watch Series altı sahipleri tarafından kullanılabilen sağlık odaklı özellikler Apple Watch Series yedi sahiplerinin erişimine de açık durumda, onlar da yararlanabiliyor. E K G ölçümü, kanda oksijen düzeyi ölçümü, nabız ölçümü, uyku takibi ve bunun gibi sağlık odaklı özellikler Apple Watch Series yedide de mevcut durumda. Bu arada Apple Watch Series yedi ile birlikte yeni kayış ve kordon seçenekleri de var. Örneğin elimizde gördüğünüz şekilde iki farklı solo loop kayış bulunuyor. Bunlardan bir tanesi örgü tipi solo loop. Gerçekten de hoş bir e, koyu vişne rengiyle saatin e, görünümünü biraz daha zenginleştiriyor. Bununla birlikte spor kordon e, tarzında solo loop da mevcut durumda. Elimizde de görmüş olduğunuz şekilde yıldız ışığı renginde bir solo loop mevcut durumda. Solo loop'lar tek boyutta geldiği için satın almadan önce boyutunu iyi şekilde belirlemeniz gerekiyor. Hatırlayacak olursanız geçen yıl Apple Watch Series altı kutu açılımını da göstermiştik. Apple'ın sunmuş olduğu küçük bir araç vardı. İnternet sitesi üzerinden indireceğiniz bir P D F'in çıktısını alarak ve daha sonra P D F'te gösterildiği şekilde kağıda keserek kendinize özel bir e, saat maketi oluşturabiliyor ve buna uygun şekilde de saat kordonu boyutunu belirleyebiliyordunuz. O aracı kullanarak size uygun solo loop boyutunu belirleyebilirsiniz. Bununla birlikte internet üzerinden satın almak yerine bir Apple Store'dan Apple Watch için bir kayış satın alacaksınız, solo loop satın alacaksınız. Orada da mağaza görevlileri size yardımcı olacaktır. Apple Watch Series yedi kutu açılımı ve ilk izlenimler, saat hakkında önemli detaylar bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımızdan çok daha fazlasını yakında yayınlayacağımız detaylı Apple Watch Series yedi incelemesinde aktaracağız. Eğer sorularınız varsa siz de aşağıdaki yorum alanında Apple Watch Series yedi ile ilgili sorularınızı, kafanıza takılanları bize aktarabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.